Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Musa Aydın. Sosyal medyada öğrencilerimiz bizler için sorular sormuşlar. Arkadaşların hazırladığı bu soruları sizler için cevaplamaya çalışacağım. Hemen bir tane sorumuzu fanusumuzdan çekelim. Sorumuz bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği arasındaki fark. Aslında bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği arasındaki temel fark, bilgisayar mühendisliğinde donanım dersleri de vardır. Yazılım mühendisliği bölümünde donanım dersleri yoktur. Arasındaki en büyük temel fark budur. Diğer dersler büyük ölçüde ortaktır. Ofis mi, freelance mi? Aslında bu meslek için ikisi de uygun. Bu koşullara göre değişecek bir soru. Her ikisi de bu meslek için uygundur. Hem ofis hem de freelance olarak çalışılabilecek meslektir yazılım mühendisliği bölümü. Okurken iş bulma imkanı nedir? Öğrencilerimizin birçoğu aslında okurken çeşitli firmalarda programcı olarak çalışmaktalar. Bu bölümün en büyük avantajlarından bir tanesi de okurken iş bulma imkanı yüksek olmasıdır. İngilizce bilmek zorunlu mu? En temel ve en önemli sorulardan bir tanesi aslında. Bölüm global ve uluslararası literatürde geçerli bir bölüm olduğu için İngilizce bu bölümün olmazsa olmaz koşullarından bir tanesidir. Başarılı olmak veya büyük işler yapabilmek için, iyi uygulamalar geliştirebilmek için, literatürü takip edebilmek için İngilizce en büyük şartlardan bir tanesi ve çok önemlidir. Kazanması mı zor, okuması mı? Değişik bir soru. Kişiye göre değişir diyebiliriz aslında. Hem kazanması hem okuması bazı insanlar için basit, bazı insanlar için zor olabilir ama disiplinli çalışan herkes için ikisi de basittir. Bu bölümün en önemli özelliklerinden bir tanesi de disiplinli çalışmaktır, literatürü takip etmektir. Disiplinli çalışan için her şekilde basit olduğu söylenebilir. Kaç yıl üniversite eğitimi? Üniversitemizde yazılım mühendisliği bölümü %100 İngilizce eğitim vermekte. Dolayısıyla hazırlık dahil toplam 5 yıl eğitim verdiği söylenebilir. Donanım dersleri alıyor musunuz? Yazılım mühendisliği bölümünde donanım dersi fiziki olarak verilmemekte. Zaten bilgisayar mühendisliği bölümünden ayrılan tarafı bu. Sadece bilgisayar organizasyonu şeklinde, yani yazılımın donanımla nasıl haberleştiği ya da donanımın nasıl bilgisayar sistemini kontrol ettiği ile ilgili temel düzey bir teorik ders verilmekte. Donanım dersi temel olarak yazılım mühendisliği bölümünde bulunmamakta. Hangi programları öğrenmek gerekir? Şu anda Dünyada en çok kullanılan diller Python, JavaScript, Java olarak söylenebilir. Literatürü takip etmek ve bu alanda kendini geliştirmek isteyen öğrenciler temel olarak bu dilleri öğrenmesi yeterli olacaktır. Kodlama ile yazmak arasındaki fark nedir? Aslında benzer kavramlar popüler kültürde yazmayı kodlamak olarak söylendiği ya da bu şekilde tabir edildiği söylenebilir. Tek cümleyle bölümün artıları ve eksileri. Bölümün artıları şu, bundan 10 yıl sonra daha az teknolojik bir çağ olmayacak. Teknoloji ile iç içe olan bölüm olduğu için iş imkanı çok fazladır. Eksisi ise her öğrencinin ya da bu bölümü okuyan öğrencilerin sürekli kendini yenilemesi gerekir. Sürekli literatürü takip etmesi ve güncel bilgiyi takip ederek kendinin bilgisini tazelemesi gerekir. Eksisi bu olarak söylenebilir. Evet, sorularımız bitti. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.